Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün biraz değişik bir şey yapacağız. Hazır karantinadayız, hazır evdeyiz. Buna hala nasıl atlamadığıma inanamıyorum. Ama sonunda sıra buna geldi. Eski kıyafetlerimizi yenileyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Hiç dikiş gerektirmeyen yöntemlerle giymediğimiz tişörtleri istediğimiz tarzlara getirip pantolonlarımızı daraltmak için minik bir öneri vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi görmüş olduğunuz üç tane tişörtün ikisini keseceğiz. Birini ise çok sevdiğim için, ki bunu blogumda da çok paylaştım, burada da gösterdim. Ve tamamen oversize bir tişört. Bu tişörtü de e, belli başlı hani böyle crop hale getirme modellerini göstereceğim. Ama bu ikisini baştan yaratacağız. Şimdi öncelikle bence bundan başlayalım. Bunu istediğimiz hale getirmek için gereken tek şey ya bir kalem ya da böyle bant gibi bir şey işaretlemek için ve makas. Şimdi bunu üstümüze giyelim. <laughs> Tişörtü giydiğimde özellikle altına se- boyutunu sevdiğim bir crop tişört giyiyorum. Demin üstümdeki tişört mesela şu an burada. Bunu aslında çok uzun da bir tişört değil. Fakat çok böyle, bilmiyorum, modelini çok artık sevemiyorum tişörtün. O yüzden bir şöyle bakalım. Nasıl duruyor? Bence bu boyut bu tişört için çok iyi. Kalemle işaretlemede çok beceriksiz olduğum için böyle kağıt bir bant alıyorum. Ya bantla bile işaretlerken düz yapamıyorum. Kalemle ne şeyler çıkaracağımı siz düşünün. Şimdi tişörtü çok fazla kısa hale getirmedim. Kafamda bir düşünce var bunu da yok etmekle ilgili. Evet, böyle güzel durmadığına <laughs> karar verip böyle giymeniz o yüzden çok önemli. Yaptığın, yapmak istediğiniz şeyleri önceden deneyin. Benim mesela kafamda en başta bunu buralarını da kesip buradan da kısaltmak vardı. Ama şu an o kesme işlemi çok mantıklı gelmedi. Belki zamanla farklı bir şey istersem yapabilirim. Ve gördüğünüz üzere yerimiz hazır. Zaten çok düz bir çizgi istemiyorum çünkü birazcık daha böyle e, eskitilmiş gibi durmasını istiyorum. Evet, şimdi yavaştan kesme işlemine başlayabiliriz. Özellikle böyle kısaltacağınız zaman mesela hani şu boyutlarda istiyorsanız mutlaka buralarda bırakın. Çünkü hani olabilecek bir yanlışı rahatça toparlayabilmelisiniz.
<laughs> Yalnız bu kadar tatlı durmasını beklemiyordum. Buradan sonra birazcık da kol gücü kullanarak yaptım. Çünkü sürekli makasla keserseniz böyle ee, üçgen görüntüler, hani kesildiğine dair görüntüler oluşturabilirsiniz. Hatta gördüğünüz üzere burada bir simetri hatası yapmışım. <laughs> Öncelikle kesinlikle mükemmel tatlı durduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi bunu deneyelim. Şimdi açık konuşmak gerekirse eğri oturalım doğru <laughs> konuşalım. Ben bile beklemiyordum böyle ortaya çıkmasını. Evet arkadaşlar, şu an bu Trendyol'da otuz liraya <laughs> satılıyor. Gerçekten çok şaşkınım. Çünkü bu şekilde Trendyol'dan aldım ve yani gerçekten üstümden asla düşmeyen bir üstüm var. Hatta yeni rengini çıkarmışlar bu sene. Gerçekten otuz lira falan ve yani tabii şurası birazcık daha uzun kalmış ama bunun rötuşunu yapacağım zaten. Sadece yani basic olarak gayet güzel oldu. Evet, şimdi değiştireceğim tişört de bu. Bu tişört deminkine göre biraz daha uzun, biraz daha bol bir yapıda bir tişört. Zaten hani üstündeki yazın da genişliğinden dolayı şurada falan keseceğim büyük ihtimalle. Ve bunda gözümü karartıp deminkinin çıktığı mükemmel şekilden <laughs> dolayı bunda gözümü karartıp kollarını da keseceğim. Umarım çok kötü yerlere <laughs> gitmem. En kötü toz bezi olacak. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya bunu da çok işaretleme gereği duymuyorum çünkü bir önceki tişörtü üzerine koyacağım. Ve birazcık daha hani aşağısından keseceğim, planım o. Şimdi buradan bir karar vereceğim. Evet, stresli dakikalardan sonra bu da <clears throat> bitti ama bakalım <laughs> kolsuz nasıl olacak. Önce bu alttaki dikişten biraz kesiyorum. Tam bu diğer dikişle kesiştiği yere kadar. Sonra buradan önce yırtıyorum.
İsterseniz zaten yırttığınız zaman genelde kol bu şekilde falan kalıyor. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz ama ben direkt sıfır kol yapacağım. Bir şey diyeyim mi? Ben çok beğendim. Yani tabii ki de düzenlenmesi gereken hani şu tarz minik minik yerleri var ama kaba şekli böyle. Ve hani normalde böyle, böyle sıfır kol e, crop topları çok sevmem diye düşünüyordum. Karantina insana neler yaptırıyor. Ama açıkçası <laughs> çok beğendim. Böyle biraz e, esnetebilirsiniz de daha rahatla kavuşması için. İsterseniz bu kısmı da kesebilirsiniz. Daha eski tipli görünmesi için. Çünkü ben böyle hani eskitilmiş kumaşları da çok seviyorum ama bence <laughs> çok güzel oldu. Size ufak bir pantolonlar için tüyo vereceğim. Böyle yüksek bel pantolonların böyle durmasını hiç sevmiyorum. Çünkü kemer taksanız bir dert, takmasanız bir dert. Takarsanız evet çok güzel duruyor ama oturduğunuz anda nefes alamamaya başlıyorsunuz. Ya da kemeri bol bırakmanız gerekiyor. Burada böyle bir kemer potluğu. Bunun için ufak bir hack gördüm. Bir ayakkabı bağcığına <laughs> ihtiyacınız var görüldüğü üzere. Ve şu iki yandan geçireceksiniz bunu. Sonra böyle bağlıyorsunuz. Kendi bedeninize oturacak şekilde. Açık konuşmak gerekirse. Arkadan görünüşü hiç beğenmedim. Bu normalde kullandığım bir şey de değildi. Sizin için denediğim bir şeydi. Ama önden duruşu çok güzel. Yani hani bu kadar bollanmış değil de birazcık böyle kendini bırakmış pantolonlarınızda, yani bir beden <laughs> değil de biraz kendini bırakmış pantolonlarınızda bu çok işe yarayacak bir yöntem olabilir. Ama hani önden güzel mi duruyor? Güzel duruyor. Eğer üzerinize bol bir şey giyiyorsanız çok mantıklı olur. Üstelik hani sizi böyle sıkmıyor. Arkadan görüntüsüne alışabilir miyim? Alışırım. <laughs> Son tüyomu veriyorum. Böyle oversize bir tişörtünüz varsa, benim gibi çok severek, çok isteyerek aldıysanız bunu istediğiniz şekle sokabilirsiniz. O yüzden böyle tişörtleri çok seviyorum. Rahat, salaş olmak istiyorsam direkt böyle giyiyorum. Süslü olmak istediğim zaman giyeceksem o zaman bu işler değişir. Bunu önden bağlayabilirsiniz.
Ben böyle bağlamayı çok seviyorum ama birçok kişi hani bunun böyle durmasını sevmez. Ben çok seviyorum. Yani çok şık duruyor. Ama dersiniz ki ben böyle şeyleri görmeyi sevmiyorum. Gayet normal. Herkesin kendine göre bir stil anlayışı var. Onun için de şöyle bir önerim var. Ki bu benim de çok kullandığım bir şey. İki tane lastik tokaya ihtiyacınız var. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Yani ufak lastikler oluyor örgü yapmak için. Onları kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere böyle abartı bir görüntü olmadan çok güzel bir crop top elde edebiliyorsunuz. Bence çok basit yöntemler yani. Ben mesela bunu kesmeye kıyamam. Aynı zamanda arkasındaki yazıyı da tamamen yok etmek istemiyorum. Ve bu kadar hani uzun kollu vesaire olduğu için de yapmak da istemiyorum. O yüzden bu yöntemler benim çok işime yarıyor. Çok tatlı duruyorlar <laughs> bence. Hiç yani bunu yapabileceğimi düşünmüyordum. O yüzden yani <laughs> üstelik kırmızıyı da severim ve kırmızı hiç crop topum yok. Evet, benim yapacaklarım bu kadar. Umarım beğen, beğenmişsinizdir. Hazır böyle dolaplarımızı gözden geçiriyorken, birçok şeyi atmayı düşünüyorken o atmayı düşündüklerimiz yığınına bir dönüp bakabilir ve böyle güzel şeyler yapabiliriz. Çünkü şu tişörtleri kaç defa atmayı düşündüğümü bir bilseniz aklınız şaşar. Yani hep işte böyle spora giderken giyerim ya da işte böyle yolculuğa çıkarsam üstüme atarım. Ama hiç yapmadım. O yüzden niye aldın diye sorun. Tişört yani, hani tişört şu hayatta en sevdiğim şey. Ben spor giyinen bir insanım. Ama bence çok güzel oldular ve yani çok kolay bir yapım var. Etrafı da kirletmiyorsunuz. Sadece kumaşları çöpe atıyorsunuz. Bir şey de yok. O yüzden dikiş de gerektirmiyor. Yani çok büyük bir el yeteneğine de ihtiyacınız yok. Makas tutun yeter. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer böyle daha fazla video isterseniz böyle tüyoların, kıyafet kesmelerin oldu. Aşağıda yorumlara bekliyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.